Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, futbolcu kart açılımları yapacağız. İlk küçük paketlerden başlayacağım. Öyle olanlardan. Bir tanesini açalım hemen. Of. Arkadaşlar. Kimler? Haaland! Haaland ve bu kim? Ar- Arjantin'de orta. Arkadaş Fenerbahçe'de orta G. Siz belki bilenler vardır, yoruma yazarsınız. Diğer kutumuzu, diğerimizi açalım. Çok heyecanlı. Hadi bakalım. Pele. Allah! Lamine Yamal! Bugün coşacağız iyi. Bugün arkadaşlar bugün mükemmel bir video açılımı olacak. Dur, bu kim? Bu Morales, bunu bilmiyorum. Bu ne? En-Nesyri. Of, devam edelim. Devam bakalım. Osimhen'le Mbappe mi yoksa Ronaldo mu mesela? İlk Osimhen'le Mbappe'nin arka planlarını yapacağız. Bence güzel bir şey çıkar. Şöyle arkadaşlar açalım. Of. Bir tanesinden Rafa Silva'ya benzettim. Rafa Silva. Ee, Karnaval. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O çok paketli bu. Uy, Jakobs. Jakobs. Intantoya gibi bir isimli adam çıktı. Simons. Şu kim? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Trusted gibi bir şey. Robin. Bunlar arkadaşlar. Bir de ha bir de Rafa Silva. Ya ben bunu Rafa Silva zannediyorum. Burada Rafa Silva'ya benziyor. Burada Rafa Silva var. Burada Dominik Szoboszlai gibi bir isimli bir adamımız var. Şimdi Messi Ronaldo paketimizi açacağız. Ronaldo çıkarsa coştuk. Arda Güler tekti mi? Arda Güler'e benzettim ya. Oo. Michy Batshuayi. Robertson. Aa dur. Sen Maxman. Arkada, arkasında da böyle Beşiktaş'ta oyuncular var genellikle. Batshuayi dedik arkadaşlar. Evet, uf uf. Çağlar Söyüncü. Ruben Neves.
Başka böyle arkadaşlar. Şimdi bir sıralama yaparsam bence benim en güzel kartlarım şunlar. bir iki. Nerede benim Erling'im? Erling Haaland bir de. Bir de Yusuf En-Nesyri yani. Ama adamın çok düşük puanlaması. Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda hoşçakalın.